Efendim Mustafa Sandal. Bu akşam mı? Tamam, geliyorum. Mustafa Sandal konserine gidiyoruz ve son dokunuşlarımı benimle birlikte yapın istedim. Öncelikle N Y X çok tatlı bir paket göndermiş. İçinden çıkan aldıkları denemek istiyorum. Hangi rengini denesem? sıfır iki rengini deneyelim. Şöyle bolca sürelim. Dağıtalım. Şöyle biraz yanaklara da, çeneye ve buruna ufak dokunuşlar. Zaten en nude'unu seçmiştim. Biraz daha arttırabilirim bence. Allık körlüğü deyince de ben. Bunlar zaten bende vardı ama en çok bunları denemek istiyorum. on üç numarasını deneyelim. Aha, bayıldım. Nasıl görünüyorum? Şimdi makyajımızı bir sabitleyelim. Sabitleyici N Y X'in kullanıyorum yine. Bunu bu arada üreten kimse gerçekten alnından öpmek istiyorum. Bakın burada minik minik saçlarım çıkmış. Onları bir yapıştıralım. Şöyle bir şey vardı bende. Deneyelim bakalım. O güzel yapıştırdı. Slay. Bu aralar saçlarımı tam şurada küt kesme isteği geliyor bana. Şimdi takılara geçelim. İki tane yüzüğüm var. Şöyle küpelerim var. Bunlardan mı taksam? Slay oldu ama ben çok hoplayıp zıplarsam bunlar ne olur? Şöyle bir deneyeyim bakayım. Aya benzer yüreğim. Bence okey ya. Bir de Gucci Flora parfümü sıkıyorum. Nasıl oldum? Ben hazırım. Çıkabiliriz. Öptüm, bye.